Redefined.
Atlat bizi gökdelene Mahmud'um.
Sevmiyorsan kardeşini bana verebilirsin ya.
Ha?
İkili gökdelene atlayabilir miyiz?
Ben atlatacağım.
İkili gökdelene.
Tamam atlayalım. Tamam atlayalım, ben atlatacağım sana.
İkili gökdelen atlayamıyoruz.
Ama uç.
I am indestructible.
Ama bu uçakla beraber gitmek istiyorum ben.
<laughs>
Ya Arda. <laughs>
<laughs>
Cansel nerede? Tamam. Oğlum Cansel niye ayrı gidiyor?
Cansel çünkü
Çünkü sen bizi atlatıyorsun yere.
Bilmiyorum ki.
kanka dur. Dur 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 dur.
Sen bizi indiriyorsun aşağı. Adam var.
Oo, fight başladı.
Oo! Tabancayla dalıyorum adamlara mübarek.
Şu bir. Aa!
Enemy close by.
Vur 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 vur.
Ah.
Aa!
Ulan tut beni, tut.
Adam vuramadım.
Eee.
Tut tut tut. Tut tut tut.
Geliyor, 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 geliyor.
Ananı.
Geliyor.
I'm wounded.
Ya yemin ediyorum Mertcan yüzünden öldüm ya.
Wipe them out.
Hepiniz var ya salaksınız bu arada.
Cansel maç
Senin beyanı bir s*** var mı?
Adam
maçı sattı.
ya gele gele anası satayım orada bana fal geldi. Tilt oldum ya.
Beni kaldır, beni kaldır. Oğlum en son ben öldüm lan, beni kaldır. He he vurursun sen onu he.
Ablam zırlamayacağım.
Şu an. Şu an vurdun onu.
Bakalım bakalım.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Gökdelene mi iniyoruz?
Lan amına koyayım.
Ne oldu?
Gökdelene mi atlıyoruz?
Aha adamı bayılttım da
Adamın
Wiped out.
sonra ben <laughs> öldüm.
yanına atlıyorum ben.
Pathetic.
Var.
İkidir şu adamı ölüyorum ya.
Orada bir sürü adam var.
Vay amına koydu.
E, salak gibi gidip oraya geri mi atladın o zamana koyayım?
Ben gittim adam gibi ettim.
Arda öyle bir şey yapmış.
Sen konuşma boş yere. Mert abi. Mert abi.
Oradan düşersen ölürsün.
Oğlum ben seni nasıl tutayım?
Gevur abi.
Oradan
Ananı sikeyim, adam geliyor.
kanka üç saniye dayan. üç. Tamam.
Ben atlamıyorum oraya anasını satayım.
<laughs>
Kaldırın beni.
Kaldırıyorum.
Ananı sikeyim.
Teşekkür ederim. Nasıl kaldırıyorsun beni?
Ben gelmem oraya.
Kaldırıyorum.
İki, iki yüz T L'm var sadece. Ben o kadar ucuz değilim. Benim en az beş bin liram var.
<laughs>
<laughs> Aha avuk buldum.
Dur dur. Şarj. Heh, tamam şöyle.
Aha.
Siz neredesiniz la?
İyi.
Ben sizi görmüyorum. Ben Mert abimin yanına iniyorum. Her zamanki iki salak gibi oynayacağız işte.
Bir dur dur.
Gelsin Mert abi.
Ya.
Wipe them out like sewer rats.
Üf.
Mert abi sıkar bana ver, sıkar bana ver.
Elim soğumuş ya.
Sen de.
İğrenç öldüm ya.
Yok. Ha var var gel gel.
Daha Adem'in vardı, bana sıkar ver.
Adamı ben yukarıda zannediyorum.
İşte bu.
Adam geliyor aşağıdan beni öldürüyor.
Birincisi Mert abi, kilimi çaldım.
Oğlum. Hayır.
Elimdekine bak, elimdekine bak, elimdekine bak.
Oğlum götüm
Nasıl?
güzel. De oğlum adamlar bizi sikecek biliyorsun değil mi? Adamlar bizi böyle
No küfür, no küfür.
Gelsinler, bizim de var, biz de yaparız.
domaltacak.
Yiyorsa gelsinler be abi.
Arkadaşlar şimdi şöyle.
Yarım saat sonra ölmemiz yok mu?
Aa.
Cansel.
Ya.
Hı.
Önüne biri atlıyor bak. Ha biri atlıyor.
Me
Ne?
Arda gel biz gidelim.
e, Gevur abi. Bir önce Gevur abi uyarmamız lazım. Gevur abi.
Close by.
Takım arkadaşına dikkat et, her an satabilir seni.
Kim öldürdü lan onu?
Takım arkadaşına dikkat et, her an satabilir seni.
Ne oluyor, ne oluyor?
Hangi şerefsiz sıktı lan?
Ananı.
Biri sıktı, biri sıktı Mert abi.
Aa! Aa!
Kanka sağdan soldan üstten alttan.
Nerede adam?
Oh, what a loser!
Oy aman koyayım.
Ha arenada. Bak bir tanesi şu tarafta.
A Adam tepede.
This way.
Adam tepede
Bir tanesi arena
Nerede
tepede gördüm
içinde.
işaretlesene.
adamlar.
Arena içinde birisi var. Ee, karşıki dağlarda <laughs> birileri var.
Vuruldum. Mert abi. Mert abi.
Ar Ananı.
Mert abi yapacağın iş.
Oğlum bana ne küfür ediyor? Ben ta oradan nasıl gele? Adamı gördüm zaten tepede.
Me şey seri...
Kim?
Bunlardaki rahatlığa bak ya.
Ananın ama! Yukarı çıkma. Yukarıda biri var. Canı az aslında ama.
Ya bir sus ya.
Kanka kaç.
Wiped out. Pathetic.
Mert abi.
Ah.
Nereye atlayayım?
Arda kaç kaç. Arda kaç. Arda kaç.
Allah'ım. Psikolojim bozulmaya başladı. El
Ben kılıca gidiyorum.
Oğlum bundan da oyun olmuyor.
ısıtmadan bir daha girmeyeceğim oyun. <laughs> El ısıtmadan bir daha oyuna girmeyeceğim.
Asıl seninle oynamıyor lan satıcı.
Ben derim sana el ısıtalım diye amına koyayım.
Bak gene küfür ediyor.
Sen nere, sen nereye girmeye çalıştığın anlamadım ki ben. Nereye gitmek istiyorsun?
Eee Gevur abi.
Kim?
Evet.
Beyni olmayan birine öyle sorular lütfen sorma. Beyni yanıyor sonra.
Enemies close by.
Mert kanka buraya biri atladı.
Şurada biri var. İki kişi var.
Abi geliyorum.
Geber.
E, direkt beni öl- öldürecekler.
Enemies close by.
Hay amına koyayım.
Enemy hit.
Na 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 na.
Ya kilimi çaldı.
Ne oluyor lan?
Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Hayır.
Biri geliyor. Altta.
Bakalım.
Na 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 na.
Kesin altta.
Close by.
Altta altta vur vur. Adamsın. Bak dedim sana altta diye.
Oo dur.
Double kill.
Bak ben dedim sana altta diye.
Dur kendim. Ha, tamam kes bir sesini sus.
<laughs>
Reloading.
Tamam anladım, altta kanka gördüm.
I'm bandaging.
Öldürdüğümüz nereye gitti lan?
Abi bir tane. Oğlum ileride bir tane daha adam mı gördüm yoksa bana mı öyle geliyor?
Ha buradaymış. Vur bakayım. Vur öğren. Avuk, avuk iyi olabilir.
Yok.
R P G olabilir bak, R P G olabilir.
Değilmiş.
Şey şuraya biri atlıyor. Şuraya.
Pardon.
Gel.
Nereye? Ha.
Çok yaşa Gevur abi.
Aha.
Çok yaşa.
Hep beraber.
Bunlar söylemez.
Enemies close by.
Biliyorum canım.
Duymadım bile amına koyayım.
Bir de sniper oynayayım ya, belki elimiz açılır ha. Karşıki dağlara dikkat.
Arda yanına geliyorum.
Reloading.
Gel gel.
Enemy there.
Dikkat et.
Salağa bak ya sabır.
Bakayım iğne varmış.
Reloading.
Ha elinde katana var da bir işe yarıyor mu?
Benim mi?
Ha.
Evet.
Ne gibi?
Oğlum normal bildiğin. Seni sen e, eğer kanka sen bu katanayı e, Zero'ya kuşanırsan yani kendi main'ine e, ekstra özellik ekliyor.
Evet. Ha. İyiymiş.
Adam var. Adam yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Kardeşim kılıcı aldık.
Ya abi niye beni işaretliyorsun?
Nerede bana işaretlesene.
Çatıda. Çatıda.
Tamam ben de aşağıya inen
Çatıda değil.
Bakayım.
birisini gördüm de.
Çatıda değil gördüm.
Nerede?
Hmm.
Araç sesi var. Araç sesi var.
Oo.
Gaz attım oraya. Adam kaçıyor.
Enemies close by.
İğrenç, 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 iğrenç. Şurada olsa gerek.
Enemies close by.
<laughs>
Aa!
Ananı satayım.
Ben niye geberiyorum?
Abi nasıl?
Oo, Fior abi paraya bak paraya.
Hadi vur artık şunu.
Bizi kaldırıverirsin herhalde.
Bizi nereden vurdu?
Oğlum bu adam nasıl ölmedi ya?
Bizi nereden vurdu bu arada?
Gidip öldürelim mi?
Hayır hayır, geri şey yapma. Ee, üç e, arkadan onun iki tane takım arkadaşı geldi onun arkadan.
<laughs>
Ben diyeyim sana.
Kılıcı alacağım ben kılıcı.
İki saat uğraştırdın beni be kardeşim.
Weapon here.
Hı hı.
Bu kılıç benim.
Ben alacağım bunu, benim.
Weapon here.
Benim.
Tamam, ilerideki boks eldiveni aç var. Ne boks eldiveni oğlum? Git şu eldiveni aç ilerideki. Al kılıcı.
Şurada kanka açık açık.
Someone picked up the Blade. By.
Benim yanıma gelsenize. Aha adam geri geri geldi.
Kim?
Oğlum ne arlanmaz utanmaz kişisin sen ya.
Enemies close by.
Derken bu ayrı bir kişiymiş. Oğlum iki saatten beri öldüremedim sen anam.
Silah sesi.
Mega kill!
<laughs>
Mert abi çabuk al, çabuk al, çabuk al.
Şunu iki dakika.
Alalım.
Dur bekle, geliyorum.
Bandaging.
Allahu Ekber gel.
Ha şuraya birileri atlıyor.
Gördüm.
Nereye?
Şurada adam.
Enemies close by.
Adam adam ki.
Biri şurada, burada.
Geliyorum. Desteğe. Bir kişi daha atladı.
Aa!
Yo ben gelmiyorum. Ya geri dön ya.
Eee.
Şu salakların yanına gitme Allah rızası için.
Birine bakıyorum ya. Belki gelir.
Oğlum adamlar üç kişi üç.
dört dört ne üçü dört.
He kanka.
Oha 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 oha.
Enemies close by.
Vuruldum vuruldum.
Şurada birini öldürmüş. Şurada ananı sikeyim beni şuradan vurdu. Arda dur geri çık geri çık. Geri en üstte.
Arda öleceksin, Arda kaldır beni.
Nerede?
Arda kaldır beni.
Çok güzel vurduydum onu ya. Tüh.
Salak mısın bilmiyorum ama ben de vurdum ona.
Biri beni kal biri beni biri beni kaldırsın.
Hiçbir işe yaramadı.
Dur.
Ya dur dur.
Al. Oğlum hiçbir yerde silah yok.
Bir kişi burada çalışıyor ama.
Vay Cansel Hanım'a baksın.
Loot'u bırak seni döverim.
Ne oldu?
Senin loot'u alalı ben çok oldu. Sen geride kalmışsın. İn aşağı.
<laughs>
Nerede bu adam ya?
Ya kaşmer yeminim olsun kaşmer ya.
Üstten mi sıkıyor?
Üç kişi atlıyor.
Aa adam birini gördüm, biri önümde.
Bandaging.
Öldüm.
Adamlar yanına kadar geldim de.
Cansel.
Bandaging.
İnsan kardeşini kurtarır, ne biçim ablasın lan.
<laughs> Atlarsın.
<laughs>
Gas close by. I'm wounded.
Ya öl ama kanka ya.
Kendim geberdim amına koyayım. Ne demek kar?
Oğlum ben nasıl dayanacağım amına?
Market
Ölme.
<laughs>
I require assistance.
Kanka.
This way.
Şundan diye olsaydı. Ben öldüm.
iki saniye ne amına koyayım ya.
Ha, yüz kırk saniye dayansan yeter.
<laughs>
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 Aa! Aa!
Run amına koyayım.
Bekleyin, geliyorum. Hey.
Kanka gitme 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 gitme. Şurada solda dur, solda dur.
Geldim. Kaç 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 kaç. Sesim geliyor mu lan?
O öldü.
Aha öldü amına koyayım.
Ananı ya.
<laughs> Bir de önüne de adam iniyormuş. İki tane var önünde adam.
Bir tane güzel.
Kanka sana diyorum ki orada bekle diyorum.
Hepsi Cansel'den dolayı.
Sen hala gidiyorsun.
Kaan.
Ya.
Bence Cansel maçı sattı.
<laughs> Haz etmedin. Eksi yedi.
Come on, gelsene hadi. Oturma odasındayım, yatıyorum, bekliyorum, hadi gelsene.
Ya ses.
<laughs>
Hadi.